Herkese merhabalar. Bugün Dobralı ile gönüllerimizde taht kuran ailelerin deli kızı İrem Derici'nin aşk hayatına birlikte bakacağız. Derici gerçekten tutkulu aşkların kadını. Enlerde yaşayan, bulutlarda uçan, karşısındaki kişiden aynı değeri görmeyince ise o bulutlardan kendini yere bırakan bir aşığımız. Gelelim İrem Derici'nin kimi zaman aşk, kimi zamansa ızdırap dolu aşk hayatına. İrem Derici'nin medyaya ilk yansıyan ve ilk ciddi ilişkisi iki bin on dört yılında nikah masasına da oturduğu radyocu Rıza Esendemir'di. Tam iki sene süren bu evliliğin bitiş nedeni de şaşkınlık yarattı. Evliliklerinde bir on gün kadar ayrı kalan ikili daha sonra her ne kadar bir araya gelmiş olsa da bu on günlük süreç aşklarına bayağı zarar vermişti. Çiftin kavga ve ayrılık nedenine gelirsek, Derici o anı şu sözlerle anlattı. Rıza kulisten çıkarken bana üzerime deri montumu almamı söyledi. Yok aşkım bornoz bana yeter dedim. Deri montu alacaksın dedi. Ben de bana ne bornozu giyeceğim diye kavgaya tutuştum. Monttan sebeplerden ayrılmışlar yani çiftimiz. Rıza Esendemir'le boşanan İrem Derici aşklarının noktalanmasından kısa bir süre sonra ise Selami Şahin'in oğlu Lider Şahin'in yeni bir aşka yelken açtı. Arkadaş grubuyla birlikte Barcelona'ya tatile giden ikili daha sonra arkadaş grubundan kopup Amsterdam'a geçti. Gel gelelim bu ilişki Şahin'in annesinden onay görmüyordu. Yine de oğulların ilişkisine de çok karışmıyorlardı. Her ne kadar zamanda Lider Şahin'in annesi Didem Şahin'le bu konu hakkında tartıştıkları söylense de Lider Şahin bu haberleri de yalanlamayı tercih ediyordu. Gel gelelim ikilinin mutlu birliktelikleri bir buçuk yıl sürmüş, ardından noktalanmıştı. İlişkilerini anlaşarak bitirdiğini sandığımız ikili aslında birbirlerine neredeyse düşman kesilmiş. İrem Derici sahnelerde eski aşkı Lider Şahin'in babası Selami Şahin'in şarkılarını seslendiriyordu. Bu olayın üzerine Derici'ye sözüm ona Selami Şahin'den uyarı gelmiş. Ama asıl ihtar Selami Şahin'den değil, Lider Entertainment şirketinden geliyormuş. Bu şirketin başında kim var derseniz Lider Şahin. Aynen öyle. Yaşanan bu olayın ardından İrem Derici Selami Şahin'in tüm şarkılarını repertuarından çıkartma kararı aldı. İrem Derici'nin yaşadığı kalp kırıklıklarının ardından birlikte görüntülendiği oyuncu ve model ama çoğumuzun Survivor'la tanıdığı Barış Murat Yağcı ile aşk yaşadığı iddia ediliyordu. Aslında daha öncelerde verdiği röportajda bir seksenden kısa bir kadınla olmam şeklinde konuşan Barış Murat Yağcı bu aşk haberinin bir iddiadan ibaret olduğunu sinyalini bize vermişti. Çünkü İrem Derici'nin boyu bir altmış yediymiş. bir seksen beş erkek bulunmuyor, beyimiz kadını arıyor bir de. Neyse. Yağcı katıldığı bir programda ortaya atılan aşk haberlerini şu sözlerle de yalanlıyor. Hem fizik hem kafa olarak tarzım değil, konuşmaları da çok argo. Derici de kendisi hakkında yöneltilen bu açıklamalar üzerine kendisine gelen sorulara ben altı yıldır neysem oyum. Açın Google'a sorun. Hiç değişmedim, aynıyım. Paralel evrende yaşayanlar beni ilgilendirmiyor. Hayal dünyalarında ben yokum. Kokuşmuş konularla bana gelmeyin yanıtını verdi. Konuya tabiri caizse noktayı koymuş oldu. İrem Derici hakkında çıkan Barış Murat Yağcı ile aşk yaşıyor iddialarının Genco Ecer'le aşkını duyurarak resmen önüne kesmişti. Kalbinin yaralarını Ecer'le sarmaya çalışan Derici maalesef bu aşkında da olaysız kalmadı. Yalnızca bir hafta süren ilişkide el ele görüntülenen İkiliden Genco Ecer konu hakkında birlikteliğimiz bir hafta sürdü. El ele görüntü vermek de İrem'in fikriydi. İrem'e aşık değildim. Denedik olmadı şeklinde konuştu. Biten aşkın ardından Genco Ecer'le yeni şarkısı Konu O Olunca klibi için kamera karşısına geçen Derici, klipte yer alan yatak sahneleri nedeniyle çok konuşuldu. Bu zamana kadar çekilmiş en iddialı klibe imza attık diyen Derici sözlerinde de haksız değildi. Çünkü klipte iki eski sevgilinin yakınlaştığını gören izleyiciler gördüklerine de büyük tepki vermişti. Daha sonralarda birlikte bir ödül törenine de katılan ikili arkadaş olduklarını belirtmiş, hatta İrem Derici manita olamıyoruz bari iş yapalım dedik açıklamasında da bulunmuştu. Tüm isimlerden önce iki bin on bir yılında Cem Belevi ile tanışan İrem Derici başlarda Belevi ile yalnızca arkadaşlık ilişkisi içerisindeydi. İkilinin iş nedeniyle sık sık bir araya gelmesinin ardından bir de tatile çıktıkları öğrenilince Derici ve Belevi'nin aşk yaşadıkları iddia edildi. Konu hakkında başta taraflar bir açıklamada bulunmuyordu. Daha sonralarda bir muhabirin Derici'ye aranızda aşk var mı sorusunu sormasıyla şarkıcımız Cem Belevi benim sekiz yıllık arkadaşım, birlikte tatile gitmek mi tuhaf gibi söylemlerde bulunmuş. Her ne kadar ikili aşk haberlerini sürekli olarak yalanlasa da çoktan magazincilerinin radarına giren bu ikili yakıştırılmaya başlanmıştı bile. Tüm bu olayların üzerine ikili bir de Belki isimli düet bir parça da yayınladı. Asıl olaysa ikili bu şarkıya hazırlanırken patlamış oldu. İrem Derici'nin de yakın arkadaşı olan Mustafa Ceceli bir röportajında Derici ve Belevi aşkını ağzından kaçırarak itiraf etmiş bulundu. Hatta ikiliyi çok yakıştırdığını da belirtti. E zaten olay patlamış, gizlemeye ne gerek var diyen ikili sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulunmaya başladı. Biz çiftimiz mutlu mesut ilişkilerini sürdürüyor sanarken bir ihanet olayı gündeme bomba gibi düştü. İddialara göre Belevi aşklarına ihanet eden taraftı. Gel gelelim İrem Derici bu ihaneti affetti. Ama işte o aklı bir kere yazılmış. Belevi cephesinden bir ihanet daha. Aşkları artık kesin olarak noktalanan ikiliden Derici küfür dolu bir dizi açıklamada bulunarak aldatıldığını ve elinde kanıtlarının olduğunu ifade etti. İrem Derici, Cem Belevi'nin kendisini manken Nergis Nesrullayeva ile aldattığını iddia etti. Belevi'den de İrem Derici'ye mağdur edebiyatı yapması şeklinde bir yanıt geldi. Ayrıca sürekli olarak röportajlarda İrem Derici'yi hala sevdiğini ve onu asla aldatmadığını da dile getiriyordu. Konu hakkında Derici ise benim yaşam tarzım, kalbim bunlar için biraz fazla minnoş. Devam ettirmek istemiyorum mevzuyu şeklinde konuştu. Tüm sülaleye selam söyledikten sonra ortaya çıkan benim hanımefendilik. Tüm yaşananların ardından hala kalbinin yaralarını sarmaya çalışan İrem Derici bu kez gönlünü kendisinden on bir yaş küçük oyuncu Emre Aslan'a kaptırmıştı. Çok güzel hareketler bunlar ikinin sevilen oyuncusuyla hakkında çıkan aşk haberlerini utangaçça karşılayan Derici muhabirlere Sizde kredim vardır diye düşünüyorum. Böyle bir konuda tek başıma değil de beraber konuşuruz diyelim yanıtını vermişti. <laughs> Bu yanıttan o süreçte ikilinin biz şimdi neyiz aşamasında olduğunu anlayabiliyoruz. Daha sonra ne Derici ne de Aslan bu konu hakkında konuşmadı. Demek ki sevgili olamadan flört aşamasında bu ilişkiye de nokta konulmuş. Şimdi gelelim şahsen benim İrem Derici'yi gerçekten mutlu olarak gördüğüm bir ilişkisine. Hakkında eşekler, filler, hayvanlar kadar aşığım şeklinde konuştuğu eski Survivor yarışmacısı Atakan Işıktutan'la sürpriz bir aşka yelken açan İrem Derici, Karadenizli sevgilisiyle uzun bir tatile çıkmış, ülke ülkede gezmişti. İlk kez Derici'yi hem mutlu hem de aşk dolu bakışlar atarken izlemiştik bu ilişkisinde. Her ne kadar Işıktutan sporcu kimliğiyle Derici'ye ter de attırsa yine de birbirleriyle bir uyum yakalamayı başarmıştı çiftimiz. Gel gelelim bu aşk sürpriz bir şekilde noktalandı. Evlilikle ilgili konuşurken birden ayrıldıklarını duyuran ikili tüm sevenlerini adeta hezimete uğratmıştı. Ayrıldıktan sonra birbirleri hakkında asla kötü konuşmayan ikili bizlere acaba severek mi ayrıldılar diye düşündürürken Derici'nin Atakan hakkında hala değer verdiğim biri şeklinde konuşması bu düşüncemizi destekler nitelikteydi. Ve gelelim İrem Derici'nin son aşkına. Atakan Işıktutan'la büyük ve tutkulu aşkına nokta koyan İrem Derici, Işıktutan'ın yeni bir ilişki yapmasından kısa bir süre sonra kendisinin de bambaşka bir aşk yaşadığını bizlere duyurmuştu. Gökhan Fırat'la yeni bir sayfa açan İrem Derici sosyal medya hesabından yayınladığı bir kareyle bu aşkı takipçilerine açıkladı. Sosyal medya kullanıcıları bu aşk için Atakan Işıktutan'a nispet olsun diye birlikte olduğuyla ilgili yorumlarda bulunurken Derici ise paylaşımlarıyla bu iddiaları yalanlamaya ant içmiş gibi gözüküyor. Siz bu çift hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Evet, İrem Derici'nin de aşk hayatına baştan sona bakmış olduk. Umarız ki kendisi biz de topa tutmaz. Siz İrem Derici'yi en çok hangi ilişkisinde yakıştırıyordunuz? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.